Ahmet Hakan, tuhaf ve anormal bir valilik açıklaması. Önceki gün şöyle bir haber vardı gündemde, flash, flash, flash. Artvin Kemalpaşa Kaymakamı, kendisine hoş geldiniz diyerek elini uzatan öğretmeni haddini bil diyerek sınıftan kovdu. Ve dün, bu konuyla ilgili olarak Artvin Valiliğinden bir açıklama geldi. Valilik açıklaması, aynen şöyle: Kemalpaşa Kaymakamı öğrencilerle sohbet ettiği sırada sınıfa sonradan giren ve daha sonra sınıf öğretmeni olduğu anlaşılan kişinin elini uzatarak tokalaşma isteğini, pandemi kuralları gereği eli göğsünde selamlaşarak karşılamış, öğretmen olduğu sonradan anlaşılan kişinin ısrarı neticesinde kaymakamımızla öğretmenimiz arasında bizleri de üzen, istenmeyen bir diyalog meydana gelmiştir. Bu diyaloğa üzüldüğünü dile getiren ilçe kaymakamımıza tembihat yapılmış, konu ile ilgili inceleme hemen başlatılmıştır. Kamuoyuna saygı ile duyurulur. Açıklamadaki tuhaflıkları ve anormallikleri çıkardım. Arz ediyorum, sınıf öğretmeni olduğu daha sonra anlaşılan, deniliyor açıklamada. Bir kaymakamın öğretmen yokken sınıfa girmesi tuhaf değil mi? Nasıl oluyor da öğretmenin öğretmen olduğu sonradan anlaşılıyor? Öğretmen elini uzatarak tokalaşmak istemiş. Kaymakam da pandemi nedeniyle elini sıkmak istememiş. Ne yani? Öğretmenimiz, ille de tokalaşacağım diye tutturmuş mu? Kaymakamın elini sıkmak için zor mu kullanmış? Açıklamadan öğreniyoruz ki, valilik makamı, kaymakama tembihatta bulunmuş. Bu nasıl yapıldı acaba? Bir daha olmasın kaymakam bey. Bir daha yaparsan aramız açılır, falan mı denildi? Bin valilik açıklamasına bedel. Dün bu olayla ilgili bu fotoğraf düştü önüme. Kaymakam, öğretmenden özür dilemiş, çiçek vermiş. Hah şöyle. İşte budur. 1000 tane tuhaf ve anormal valilik açıklaması yapılacağına böyle şık bir hareket yetip de artardı bile. Oğuzhan Asiltürk'ü neden hayırla yad etmeliyiz? Oğuzhan Asiltürk, ömrünün son demlerinde Saadet Partisi'ni Cumhur İttifakı'na yakınlaştırmaya çalıştı. Bu yüzden vefatının ardından kem sözler edenler var. Bir de baktım ki, kem sözler edenler arasında Ergenekon'un, Balyoz'un zulmüne maruz kalmış olanlar da yer alıyor. Hemen hatırladım Oğuzhan Bey'in Ergenekon ve Balyoz zulmünün ortalığı kasıp kavurduğu günlerde yaptığı çıkışı. Şöyle demişti Oğuzhan Asiltürk, Ergenekon operasyonu, vatansever askerlere karşı yapılmış bir operasyondur. Ergenekon, altını çizerek söylüyorum, Türk ordusunda Amerikan karşıtlarının tasfiyesidir. Nokta. Ve bir de ünlem koyuyorum. Oğuzhan Asiltürk'ün bu çıkışı, FETÖ'cüleri öfkeden kudurtmuştu. Ömrü boyunca hiçbir şey yapmamış olsa bile. Bu delikanlı, bu mert, bu cesur, bu hakkaniyetli tutumu nedeniyle. Her kesim tarafından hayırla yad edilmesi gereken bir isimdir Oğuzhan Asiltürk. Pandemide bizim de canımız çok sıkılmıştı. İstanbul'da 54 yaşındaki N.T. adlı bir adam, tam 260 kadına cinsel içerikli mesaj göndermiş.
Neden yaptın bunu? Denildiğinde de şöyle bir yanıt vermiş, pandemide yalnızdım, sıkılmıştım. Benim bildiğim pandemide kendini yalnız hisseden ve sıkılan biri. 260 dizi devirir sezon sezon. İspanyolca, Danca, İtalyanca çınlar odasında. Kendisini evde tadilata vurur. Mutfakta aşçılık denemeleri yapar. Kitaplık düzenler. Ekmek yapma makinesi satın alır. Kadınları taciz etmeyi, sıkıntı giderici bir araç olarak görmek ve bunu pişkince ifade etmekte neyin nesi? Taş yağacak başımıza taş. Her şeyin antisi. Karar verdim, Mustafa Sarıgül gitgide daha fazla bir anti kahraman olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Anti karizma olarak yükseliyor mesela. Anti sevimli olarak ilerliyor mesela. Anti itimat olarak beliriyor mesela. Anti lider olarak ortalığı kasıp kavuruyor mesela. Faruk Acar bile ciddiye almamıştır bu haberi. Cumhuriyet'te bir haber başlığı şöyle, Faruk Acar, Erdoğan'ın kazanmasında belirleyici rol oynuyordu. Artık Akşener'le çalışacak. Size bir şey söyleyeyim mi, bu haberi okuduğunda Faruk Acar bile, bu nasıl haber yahu, falan demiştir. Çünkü Erdoğan'ın kazanmasında belirleyici bir rol oynadığına Faruk Acar'ın kendisi bile inanmaz, inanamaz. Okan Bayülgen'i hafife almışım. Herkesin bir vakti vardır ve zaman gelir, o vakit dolar, diye bir hükmüm vardı benim. Oradan yola çıkarak, Okan Bayülgen'in devri geçti, deyip duruyordum bilmiş bilmiş. Yanılmışım. Okan Bayülgen'i hafife almışım. En son şöyle bir çıkış yaparak resmen gündemi belirledi Okan Bayülgen, influencerların hepsi çöp. Tanıdığımız, sevdiğimiz sanatçıların bu işe girmesi bende utanç duygusu oluşturuyor. İnsanlar neden sanatlarını yapmak yerine böyle şeylere tenezzül ederler? Bu büyük bir pornografi. Bunun üzerinden para kazanmaya çalışmak yakışıksız. İki şey söyleyeceğim bunun üzerine, bir, Okan Bayülgen'in devri kolay kolay geçmez. 2, hay diline sağlık Okan Bayülgen. Hepimize tercüman oldun.